Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümü sonu yorumları alalım arkadaşlar. Bölümü beğendiniz mi? Aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Beklediğimiz bir bölüm mü geldi arkadaşlar? İşte duygusal bir sonluk oldu arkadaşlar. Neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. İlerleyen günlerde dizimizin kamera arkası görüntülerinde sizler için sunacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın.